Herkese merhaba arkadaşlar. on ikinci Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemrehan.
Merhabalar herkese.
Bugün Fenerbahçe Galatasaray derbi mücadelesiyle karşınızdayız. bir Aralık bir Aralık diyorduk. İşte bir Aralık geldi.
Geldi.
Müthiş bir atmosfer var statta. Yani inanılmaz coşku var. İnşallah Fenerbahçe bugün kazanır diyoruz. Fenerbahçe'nin kazandığı bir maç olur diyoruz. Başarılar Fenerbahçe'miz diyoruz. Kısa bir yorum, net bir yorum alayım senden ve sonra hemen geçiş yapalım.
Bugün Galatasaray'ı yeneceğiz. Bu kadar.
İnşallah diyorum ben de. Bugün inşallah Galatasaray yeneriz.
Ama bir tık En-Nesyri, En-Nesyri'de bir sıkıntı var.
Evet, En-Nesyri ile başlaması biraz problem olmuş sadece.
Evet.
Ben de En-Nesyri ile başlamasını istemezdim açıkçası. Keşke Talisca falan olsaydı forvette. E, canlılarımıza destek atanlara e, selamlarımızı gönderelim. Serdar Koca, Mustafa Altıntaş, Mustafa abimiz, Mehmet Şenol, Buse Özyılmaz, Gamze Ata, Emanuel Sarhangi, Cihat abimize selamlar, saygılar. Cemberk Müzik kardeşimize selamlar. Neno, Zeynep ve Vedat Elibol kardeşimize selamlar. Bir de Kılıç Aslanımızın oğlu Ömer Faruk, iyi ki doğdun diyoruz. Doğum günün kutlu olsun diyoruz Ömer Faruk diyoruz.
Hepinize selam olsun dostlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizlerden bol bol abone olmak istiyorum. Haydi şu on altı bin aboneyi geçelim arkadaşlar. yirmi bin abone dolu sizlerle beraber ilerleyelim. Desteklerinizi bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, her iki takım da sahadaki yerini aldı. Fenerbahçeli futbolcular bir çember yaptılar. Galibiyet yemini ettiler Fenerbahçeli futbolcular. Yani inanılmaz bir atmosfer var. Öyle böyle değil. Maçtan önce yapılan gösteri gerçekten çok güzeldi. Fenerbahçe uzun süredir böyle bir gösteri yapmıyordu. Taraftar olarak bütünleşen bir Fenerbahçe, cami olarak bütünleşen bir Fenerbahçe, yeni başkanın efsane futbolcuları Kadıköy'e çağırması, getirmesi, bunlar gerçekten çok güzel şeyler. Ali Koç döneminde bunlar yaşanmıyordu ama Saran döneminde bunlar yaşanıyor. Saadettin Saran'a da Fenerbahçe ruhunu geri getirdiği için de teşekkür ediyorum. İşareti verdi ve maç başladı. Dev derbi başladı. Dev derbi başladı. Hocam bu maça yürek dayanmaz. Bu maça var ya yürek dayanmaz. Kalp dayanmaz. Heyecanı bol bir maç. Fenerbahçe Galatasaray derbileri gerçekten yüz yılın en iyi derbileri baba yani.
Ah be!
Harbiden öyle. Son iki üç senedir Kadıköy'de Galatasaray'ın bir üstünlüğü vardı. Ee, biz bunu sona erdirip bugün bir e, orada bir yükseliş, diriliş başlatmak istiyoruz. Yani bir Kadıköy serisi bugün bir başlasın tekrardan.
İnşallah.
Ben öyle istiyorum yani, tekrardan o bir Kadıköy serisi başlasın baba. Kerem Aktürkoğlu bugün performansı çok merak ediliyor. Yani Keremcim, artık benim dememe gerek yok. Sen kendi ne yapacağını biliyorsun. Transfer olduğundan bu yana sana yapılanlar ortada.
Bas abi bas.
Çık burada kendini göster baba. Yasin Kol hakem çok fazla karta başvuran bir hakem. Yani bugün sarı kart sayısının fazla olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle. Fazla olabilir.
Hadi oğlum. Hadi. Yürü lan Kerem. Yürü be. Atla arkaya. Allah belanı vermesin ya.
Kesemedi ki topu. Topu kesemedi. Topu verme. Galatasaray'a verme abi. Verme topu ya. Oyunu onlar tutmasın yani. Oyunu sen tut. Sen yönlendir abi. Fenerbahçe olarak sen yönlendir. Galatasaray yönlendirmesin oyunu ya. Basın lan basın. Adamlar orada hata yapacak. Önünde adam yok, ya.
Yok abi yok. Şu baskıyı bir türlü öğretemiyorsun şu takıma ya. Ya bir pres uygulasan topu alacaksın orada ya.
Lan, lan adamlar geri orada pas yapıyor. Geri pas bak. Bir de heh, bir de sert pas yapıyorlar.
Uğurcan'ın zaten ayağı yok, kötü top atıyor. Bas işte ya.
Önde bassan belki alacaksın. Hataya zorlayacaksın ya.
Yok ya, bu kadar kötü pres yapan takım yok abi ya. Vallahi yok.
Oğlum bunlar. Bunlar ne yapıyorsunuz lan siz? Gerizekalı mısınız siz? Sizin yapmanız gereken baskıyı adamlar bize yapıyor baskıyı ya. Kafayı yemişsiniz siz ha. Orada niye sıkıştırıyorsun? Ederson vursana ileri ya.
Ederson'un malı. Vur ileri gitsin amına koyayım. Niye sağ taraf sağ tarafa top atıyorsun ya?
Ederson at oğlum, bakma ya. Ederson'un hatası amına.
Al topu ya. Al. Sanchez ileride kaldı ayağına senin Oosterwolde gibi ya. İki takımdan şutu yok ki. yirmi dakikadır şutlu bu maç izliyoruz amına koyayım.
İki takım da şut yok. İşte onu diyorum yani, kör dövüş var sahada. Vallahi bu maç al gülüm ver gülüm olsa yazıklar olsun yani. Bir, bir aralık herkes bekledi bir aralığı, böyle futbol olmaz ki. Ha ben beraberlikle biten derbi hiç sevmiyorum biliyor musun? Yani ya bir kazanan ya bir kaybeden olsun abi.
Ne oynuyoruz belli değil ki abi. Fenerbahçe ne oynuyor ya? Fenerbahçe ne futbol oynuyor abi? Ayağında top tutamıyorsun.
Faul, o da faul.
Galatasaray'ın top oynamasına çok izin veriyorsunuz. Ben böyle Fenerbahçe'yi istemiyorum ya.
Pozisyon vereyim dediğin şut yok. Yani şey olarak topu veriyorsun.
Şut yok da abi, topu veriyorsun. Verme ya.
Tabii top. Yani Galatasaray'ın bir pozisyonu yok ama topu veriyor işte.
Allah Allah. Galatasaray bu pozisyonları iyi kullanıyor.
Al işte.
Diyorum abi. Allah Allah.
Bu arada Galatasaray'ın etkili oyuncuları var. Bu, bu tarz golleri atabilecek, şut çekebilecek.
Ya abi Galatasaray, topu Galatasaray'a verirsen gol yemeye muhtaçsın.
Yani Sara, Torreira, Leroy Sané bunlar şut çeker abi.
Vermeyeceksin. Az daha giriyordu. Şuraya baksana, topun gidişe bak. Top yalamış ya.
Çeker.
Fenerbahçe'nin bir şeyleri değiştirmesi gerekiyor. Ben onu bilir onu söylerim. Böyle olmaz yani. yirmi altı dakika bir tane üret, ev sahibisin ya. Bir tane pozisyon üretemiyor musun abi?
Ya onların ya o, bizim üretmemiz lazım, evet doğru.
Allah Allah. Oğlum beni Galatasaray'ın oynadığı futbolu ilgilendirmiyor.
Sana katılıyorum.
Ben kendi oyunuma bakıyorum ya. Bu ne?
Tamam biz biz kötüyüz, onu söyleyeyim.
Leş gibi futbol var ya.
Ben sana ama Fenerbahçe'nin ilk yirmi beş otuz dakikalık futbolun kötü olduğunu söyledim zaten.
Şuraya bak.
Biz hep öyleyiz.
Yalama olduk amına koyayım.
İlk yirmi beş otuz dakika çok önemli dedim ya bu yüzden.
Kaleye vuracak.
Bak şut çekerlerse sıkıntı. Evet, evet, evet.
Eyvah.
Gol. Gol abi işte gol. Allah belanı.
Ananı
Yeter ya. Her sene aynı senaryo. Her sene aynı senaryo. Adam burada dedi bak ben dedim.
götümü yırtıyorum. İki dakikadır diyorum ki götümü yırtıyorum burada ya.
Ben dedim bu adamlar gol atar dedim. Ben dedim bak bu adamlar gol atar dedim. Leroy Sané'si, Torreira'sı, Sara'sı şut çeker atar dedim.
Şimdi söyledim ya.
Daha şimdi söyledik ya. Bu adamlar gol atar dedik abi, dedik ya. Dedik yeter be yeter ya. Bıktım ya.
Abi topu Galatasaray'a verirsen gol yemeye muhtaçsın. Şimdi söyledim ya.
Aynen öyle.
Şimdi söyledim amına koyayım ya.
Sen adamlara şut çekme şansı verirsen Galatasaray, Galatasaray gol atar abi, atar ya. Ya üç senedir, iki senedir, üç senedir Galatasaray üstünlüğü bıktım artık ya. Ya şu ilk golü Galatasaray'da niye her sene yiyorsunuz siz ya? Yeter ya. Şu Leroy Sané'ye bak abi, adam nasıl gol atıyor şurada ya.
Kime çarptı o ya? Amına Oosterwolde'ni sikeyim ya.
Samba'da bir tanesine çarptı işte, kime çarptıysa. Ya bu ne ya? Ya bu nasıl konsantrasyon seviyesi? Oosterwolde senin ananı avradın Oosterwolde.
Fenerbahçe'nin zaten Fenerbahçe'nin zaten şu ana kadarki oynadığı ev sahibi futboluyla herhangi bir şey yapması imkansız abi.
Oosterwolde senin ananı avradın Oosterwolde. Tamam. Ben derim abi, ben ben biliyorum abi, ben biliyorum biliyorum. İlk yirmi beş otuz dakika Fenerbahçe'nin futbolunu biliyoruz.
İmkansız yani.
Bak Beşiktaş maçı, Beşiktaş maçı ilk yirmi beş otuz dakika oynanan futbol.
İmkansız ya.
Rize maçı ilk yirmi beş otuz dakika oynanan futbol. Ondan öncesinde yine ilk yirmi beş otuz dakika oynanan futbol. Yine burada ilk yirmi beş otuzuncu dakikada oynanan futbolda aha sana golü geldi işte yirmi beş otuzuncu dakika.
Rezalet ya. Rezalet abi.
Al. Galatasaray bize böyle, Galatasaray bize böyle yaptı.
Rezalet yani.
Böyle, böyle geçirdi Galatasaray bize. Galatasaray bize böyle geçirdi. Heh. Aferin size, aferin, aferin. Tarih yazıyorsunuz yine, tarih. Bravo, bravo. Bravo. Aman ben yeneyim. Aman puan farkıyla öne geçeyim. Aman Kadıköy'de ben üstünlük sağlayayım. Yok.
Sizin oynadığınız futbola sokayım ben.
Yok. Yok.
Ulan şuraya gelen insanlara yazık be.
Yok. Yok.
Ulan azıcık futbol oynayın.
Yazıklar olsun.
Yenilin eyvallah da futbol oynayın kardeşim.
Yazıklar olsun.
Bu nasıl bir futbol ya?
Yazıklar olsun. Sizin oynadığınız topun Allah belasını versin.
Ay ananı sikeyim, başım ağrıdı gene ya.
Tamam. Yeter. Abi gol yemişsin değil mi? Yani sen niye tribünden bir madde atıyorsun abi? Yani ne gerek var ya? Ne gerek var ya? Yapma abi, yapma. Şunları yapma. Bir, yani pislik yapmayalım abi. Çirkeflik yapmayalım ya. Ayıptır ya. Sen Kazımcan'a niye madde atıyorsun abi?
Kardeşim önce Fenerbahçe'nin oynadığı futbolu eleştireceksin.
Allah Allah.
Önce Fenerbahçe'nin oynadığı futbolu.
Taraftar olarak biz şurada önce eleştirelim. Adamın gözü gitmiş kardeşim. Adamın gözü gitmiş ya. Adamın madde gelmiş, gözü gitmiş ya.
Anlatamazsın abi. Anlatamazsın ya. Anlatamazsın ya. Allah Allah. Bu taraftarı hiçbir şey anlatamazsın ya.
Şu taraftar önce şu oyunu eleştirsin kardeşim. İlk yirmi beş otuz dakika ne oynadık biz? Bunu eleştirin. Yabancı madde niye atıyorsunuz? Yazık günah değil mi? O çocuğun gözü çıksaydı ne olacaktı? O çocuğun gözü gitseydi ne olacaktı? Vallahi hocam Leroy Sané o kadar rahat geçti ki orada. Adam çalınmadı, ip gibi dizdi, bilezik gibi de bize böyle geçirdi hocam.
Bu futbola daha çok geçer, merak etme.
Bilezik gibi adam bize böyle aldı, bilezik gibi geçirdi Leroy Sané, bilezik gibi.
Ya yürü gir şuraya, bire bire mi giriyorsun, ikiye bire mi giriyorsun, neye giriyorsan gir. Vur şu toplara, bir şey yapın ya. Beni çıldırtmayın ya.
Zaten biz sahada on kişiyiz. Yani En-Nesyri'yle sahada on kişiyiz.
Çıkar şu En-Nesyri ile on bire mi çıkılır ya?
Hocam bunlardan affedersin bir tamam, ben sana söylüyorum. Bak bir bok olmaz. Gol bekleme. Şu futboldan gol bekleme.
Ederson sala.
Tamam.
Yan topların hepsini dışarı attın. Hala niye yan top atıyorsun ya?
Hepsini aynen. Taca attı, dışarı attı.
Hala dışarı atıyorsun. Mal herif ya.
Şuraya bak, Kazımcan'ın şeye bak göze. Kazımcan'ın göze bak, ayıptır ya. Abi top yok bak, bire bire gidecek. Bak görüyor musun bak.
Asensio da yok. İşin kötü yanı.
Asensio da kötü.
Ne Asensio var ne Nene var.
Ben mesela bugün Asensio'nun
Ne Kerem var, ne En-Nesyri var. Hiçbiri yok ya.
mesela ben bugün Asensio'nun ön planda olmasını istiyordum açıkçası. Ön plana çıkar diyordum. Ama yok abi yok. Yok yani yazık, gerçekten yazık.
Saçma sapan bir gol yedik yemin ediyorum var ya.
Abi şut imkanı verirsen atarlar.
Verirsen atar işte, onu diyorum ya.
Şut imkanı verirsen atarlar.
Bu takım nasıl çalışıyor? Yani her zaman söylüyorum zaten Fenerbahçe'nin futbolunda problemin olduğunu. Ama yani bir değişiklik olur ya. Bir değişiklik olur abi.
Hocam ben hani sana diyorum ya, sen bazen kızıyorsun bana. Biz kırmızı kart rakip görmeden maç kazanamıyoruz veya çeviremiyoruz diyorum ya.
Zaten öyle oğlum.
Şimdi şu an
Fenerbahçe'nin kazandığı maçlar yanıltmasın.
şu an Galatasaray kırmızı kart görürse biz anca maçı çeviririz. Ben sana söyleyeyim. Çünkü rakiplerimiz kırmızı kart görmeden biz maç çeviremiyoruz.
Bu da.
Yani bana kızıyorlar. Hani tepki veriyorlar ama görünen köy kılavuz istemez abi öyle. İlla bir rakibimizin on kişi kalması lazım ki biz oyun olarak iyi oynayalım, maçı çevirelim. Bu sene çoğu maçta rakip on kişi kaldı, biz maçı çevirdik. Beşiktaş, Rize, daha dahası da var yani. Abi bu nedir ya? Ya bu futbolu ben kabul etmiyorum abi.
Ya tutsanız oğlum adamları ya. Adamlar yürüye yürüye geliyor be.
Bak bak.
Yürü lan nene yürü, azıcık koşun abi.
Ya bunlar ölmüş ya. Bunlar ölmüş, bunlar ölmüş, ölmüş.
Allah rızası için azıcık koşun ya.
Vallahi ölmüş bunlar.
Ya puana niye oraya pas veriyorsun ya?
Of of. Devre arasında bir bir gitse Kur'an çarptı çok güzel olur ya. Vallahi çok güzel olur ya. Tansiyonum çıktı. Allah çarpsın tansiyonum çıktı. Elim ayağım titriyor ya. Vallahi elim ayağım titriyor ya. Bıktım her sene aynı senaryoyu Kadıköy'de yaşamaktan bıktım ya. Adamlar her sene geliyor tabelaya, <clears throat> soyunma odasındaki tabelaya Kadıköy hatırası yazdırıp gidiyor. Ben bunu istemiyorum abi. İstemiyorum ya.
Hadi lan Asensio, bir tane iyi top ya. Bir tane iyi orta be.
Vur lan.
Gol! Ananı sikeyim be.
Yok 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 yok. Ah, yok. Yok yok gol değil.
Lan nasıl girmiyor ya?
Gol değil. İçeri gitmedi top. Top içeri gitmedi Cemo.
Amına kodumun topu ya.
Top içeri gitmedi Cemo.
Abi çok müsait pozisyon değil miydi ya?
Müsait de top içeri yönlendiremedi gitti.
Bomboş ya. Baksana abi bunu nasıl içeri yönlendiremiyor ananı sikeyim.
Kanka içeriye yönlendiremedi işte. Yönlendirse zaten girerdi top.
Önce kim dokunuyor? Alvarez mi? Ha.
İçeri yönlendirse girerdi zaten.
Ay ananı sikeyim.
Çek lan. Ananı satayım ya.
Ay amına koyayım ya.
Bir olmayın orada.
Ay amına koyayım ya.
Bir olmayın orada. Bir
Bir tane iyi orta kesin ya. Bir tane ya. Bir tane ya.
vur lan. Lan vur.
Gol!
Gol.
Gol! Gol!
Gol!
İşte bu be! İşte bu lan!
Gol!
İşte bu be!
Gol!
Gol be!
Gol!
Oh!
Gol! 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 Patlat lan!
Şimdi değil.
Oh! Ah!
Of.
Ah! Ah!
Aa.
Of.
Oğlum karlara çık.
Of. Of.
Oh yanımı.
Ay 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 ay.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Ay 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 ay.
Of. Göte bala girdi. Allah çarpsın göte bala girdi ha. Bak bak. Yemin ediyorum göte bala girdi ha. Şuraya bak, uzaklaştıramıyor Galatasaray defansı.
Aa.
Sonrasında bak kanka görüyor musun? Vallahi bak ha, Uğurcan'ın hatası göte bala giriyor. Vallahi şu top elle oynama var mı? Yok. Pozisyonu.
Aha VAR'a gitti lan. Ne oldu?
Kanka Skriniar'ın pozisyonu dedim ya sana. Skriniar'ın pozisyonu kanka.
Skriniar'lık bir şey yok ki oğlum.
Hava topundaki mücadele elle oynamaya bakacak.
Alvarez yükseliyor.
Tamam, Alvarez ya da Skriniar ikisinden biri elle oynamaya bakacak. Kanka elle oynamaya bakacak ya. Ben elle oyn- bak burada kanka elle oynamaya bakacak.
Ha.
Penaltı. Yo.
Yo. Ha, ele, ele, ele.
Elle şu kanka kol. El arkadaşlar, gol iptal. El gol iptal. Zaten ben dedim ya bak Skriniar'ın pozisyonuna bakıyorlar.
Ben de
Skriniar'ın da şey var mı diye de. Evet, elle oynama gol iptal. Maalesef maalesef gol iptal arkadaşlar. Yani evet. Doğru karar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
kötü oldu bu ya.
Yani kötü oldu bu. Golde de iyi tepki vermiştik. Yapacak bir şey yok. Bu arada karar doğru. Zaten ben e, Cem'e de söyledim. Pozisyon içerisinde Skriniar'a bakıyorlar diye.
Ben Davinson'un şöyle yüzüne geliyor ya bak görüyor musun?
Aha.
O yerde ona mı bakıyorlar acaba dedim de eli hiç görmedim.
Yok. Ben orada ben ben eli gördüm orada.
İyi sezmiş.
Ee, oradan oradan sezdim zaten.
Ben oraya hiç bakmadım.
Eli görünce o pozisyonu oradan e, yorumladım. Dedim ki yani Skriniar'ın eline bakıyorlar.
Doğru karar, doğru karar.
Doğru karar arkadaşlar. Gol iptal doğru. Devam. Çok hızlı kullandık.
Yürü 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 ya.
Güzel.
Atsana Kerem, adam adam istiyor.
Vur lan vur lan vur.
Gol ananı sikeyim ya.
Asensio! Asensio! Kaçan gole bak be. Yıkıldım. Ananı satayım yıkıldım ya.
Gir amına kodumun topu, gir artık ya.
Artık gir şu top gir ya. Vallahi gir ya. Fener gol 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 şampiyonluk gidiyor. Fener gol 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 şampiyonluk gidiyor.
Oğlum siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ben anlamadım ya. Şu açık alanları çok veriyoruz biz ya. Bu ne abi, baksana şuraya ya.
Vallahi sen abi o taban o taban o taban yemin ediyorum harbi o taban.
Skriniar'ı.
Oo eyvah! Allah'tan var ya kaçırdı.
Oy Allah'tan var ya.
Barış Alper'i gördün mü?
Ne oldu orada?
Bir şey olmadı. Barış Alper'i gördün mü?
Penaltı var mı?
Yok. Nasıl çekti bu Barış Alper, nasıl gitti gördün mü?
Oğlum çıksanıza ya. Adamlara ne güzel fırsat veriyorsunuz arkadaş. Kafayı yiyeceğim ya.
Hocam nasıl boşlar lan orada, bomboş bıraktı.
Hocam Barış Alper'e bakıyoruz.
Poz.
Ha yok bir şey yok ya.
Ya penaltı var mı acaba?
Kalecinin müdahalesi teması yok değil mi? Tamam. Evet, ilk yarı bitti. Fenerbahçe Kadıköy'de ilk yarıyı bir sıfır geride kapattı. Ya rezillik ya. Gerçekten rezillik yani. Fenerbahçe'nin oynadığı futbol kabul edilebilir bir oyun değil. Yani bir tane isabetli şutumuz var. O da başka, o da var değil mi? İsabetli şutumuz var bir tane. Başka yok herhalde. Yani Galatasaray bir tane geldi.
Neyse ne.
E, Leroy Sané ile o da ip gibi dizdi orada. Bilezik gibi geçirdi. Güzel gol attı Leroy Sané. Yapacak bir şey yok. İkinci yarıda Fenerbahçe'nin reaksiyon vermesi lazım. Oyuncu değişikliğiyle başlaması lazım. En-Nesyri çok kötü. Asensio sahada yok. Bilmiyorum. İkinci yarı kesinlikle Tedesco değişikliği yap- yapması lazım. Ee, Barış Alper'in pozisyonunda bir şey yok. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Hep beraber göreceğiz. İkinci yarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, her iki takım da sağlık yerini aldı. Ee, ve maç başladı. Yani Fenerbahçe ikinci yarıda soru işareti, maçı çevirir mi bilmiyorum. Yani Galatasaray on kişi kalmazsa biz bu maçı çevirecek güçte değiliz. Ben söyleyeyim net yani. Bak Galatasaray'ın en az rakip sahada topla buluştuğu maç.
Onda da bir sıfır önde ama.
Ve onda da bir sıfır önde bir tane geldiler. O da Leroy Sané'ne, Leroy Sané'nin becerisiyle golü buldu Galatasaray.
Ya.
Ha işte. Allah'ım yaptıkları hataya bak ya.
Of. Of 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 of.
Adamların yaptığı hataya bak. Çıkamıyoruz lan, çıkamıyoruz, çıkamıyoruz. İki pasla çıkamıyoruz ya, iki pasla çıkamıyoruz. Vallahi kafayı yiyeceğim. Harbi kafayı yiyeceğim. Yeter vallahi yeter ya.
Gene aynı şeyi söylemekten bıktım her maç ya. Ya şu on birle niye çıkıyorsun abi ikinci yarı? Oyuncu değiştirsene, En-Nesyri ya. Allah'ım çıldıracağım ya.
Haklı tek ya. En-Nesyri sağda, sağda yok yani.
Vallahi kafayı yemek üzereyim artık ya.
En-Nesyri sahada yok.
Ya.
Faul var.
Sarı kart. Doğru da.
Faul sarı kartla vermesi lazım.
Doğru da. Geri zekalı çünkü. Bu Oosterwolde geri zekalı çünkü.
Kırmızı kart görecek.
Geri zekalı abi.
Bak. Bak Oosterwolde.
Bu kadar geri zekalı bir stoper olmaz ya.
Bak Oosterwolde.
Malın önde gideni ya.
Ben sana zaten söyledim bak.
Ha, gelecek maçta cezalı bir şey var.
Oosterwolde kırmızı kart görme potansiyeli var.
Salak ya.
Ya biliyoruz yani. Keşke gelmeseydi de belki kazanırdık.
Hocam Barış Alper artık bir sarı kart zamanı gelmedi mi ya? Kaçıncı faulü bu ya? Kaleye oynayacaksın oğlum, ne ya? Ne bekletiyorsun? Başka bir çapınız mı var sizin? Ederson'a dönmekten başka bir boka yaramıyorsunuz ki. O da şişirecek aynı şey. Sen şişirsen de aynı yani. Bu acaba? Salak ya.
Oh, faul yok. Oh!
Oy.
Oh, girseydi görürdük, girseydik.
Pozisyona bak ananı.
Girseydik hepimizinkini görürdük.
Topu kaybedeni gördün mü Oosterwolde'yi?
Evet.
Gerizekalılar abi, gerizekalılar abi, gerizekalı.
Yorum yapmıyorum abi. Ben yorum yapmıyorum.
Yani küfür etsem daha nereye kadar küfür edeceğim abi? Bunun kabilesine kadar gideceğim şimdi. Hiçbir şey bırakmayacağım ya. Lan oyuncu değiştirsene be. Ya çıkar a**ım o En-Nesyri'yi.
Böyle bir şey yok.
Çık oğlu ya. Senin aldığın para haram zıkkım olsun be. Ya dayı burada oyun mu durur ya? Böyle bir şey yok var mı ya?
Yani top bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Top Fenerbahçe'deyken oyun durmaz abi. Yani sen şu an hata oynatman gerekiyordu. Burada Yasin Kol'un hatalı karar verdim. Bu arada bu kırmızı kart. Onu da söyleyeyim.
Ya kardeşim ben onun derdinde değilim. Faul var burada. Faul ver o zaman ya.
Bak kırmızı kart abi söyleyeyim. Bak net söyleyeyim kırmızı kart.
Bak bu bu kırmızı kart.
Kırmızı çıkabilir bence vardan.
Arkadaşlar Skriniar'ın Sara'ya yaptığı müdahale kırmızı kart. Puh, Allah belanızı versin.
Bence de.
Puh, Allah belanızı versin. Bela okumayayım da ne yapayım?
Çıkabilir de bu arada.
Kırmızı kart bu ya.
Vardan, vardan çıkabilir de bu arada.
Bu VAR'dan kırmızı karta dönebilir. Skriniar'ın yaptığı müdahale Sara'ya kırmızı kart. Bence benim görüşüm bu. Ederson da sarı kart gördü. Ayrıca hakem Yasin Kol burada atak oynanıyor. Sen burada oyunu durduruyorsun. Yani bırak Fenerbahçe atağı bitirsin ya. Ah vermediler değil mi kartı?
Faul verse oradan kart çıkar. Ya o Yok, pozisyon zaten net kırmızı kart da.
Bilmiyorum, ben yine de kırmızı kart olduğunu belirteyim de onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim de ben başka hiçbir şey demiyorum.
Orada faul vermediği için ona geri dönüş yapamazsın zaten. Ama mevzu orada oyunu niye durduruyorsun ya?
Tamam yapamıyor değil mi? Tamam VAR karışmıyorsa burada.
Burada var karışamaz.
Tamam o zaman benim görüşüm kırmızı kart. Ben ısrarla söyleyeceğim bunu.
Abi o ne ya? O ne ya? O ne ya? Allah rızası için o ne ya?
Çok zayıf. Çok zayıf Cemo. Çok zayıf vuruş yapıyoruz. Çok zayıf. Burada oyuncu hala yerde ha. Bak durdursana işte adam yerde.
Az önce niye durdurdun o zaman?
Az önce niye durdurdun?
Az önce niye durdurdun? Madem burada durdurmayacaksın oyunu, az önce niye durdurdun abi?
Onu söylüyorum bak Galatasaraylı oyuncu orada yerde. Oraya dönüp oyunu durdurmuyorsun. Fenerbahçe ataktayken oyunu durduruyorsun. Allah'ım ya Rabbim şu Kadıköy hatırasını yazdırma soyunma odasında şunlara ya.
Geciktirmesin ya. Adam Arda'yı alabilecek kadar cesaretli ya.
Vallahi helal olsun. Helal olsun Okan Buruk abi. Adam kardeşim üç senedir Fenerbahçe'nin içinden geçiyor Okan Buruk. üç senedir. üç senedir Fenerbahçe'nin içinden geçiyor. dördüncü sene, dördüncü senede de içinden geçiyor. Yeter be. Helal olsun adam. Allah çarpsın helal olsun Okan Buruk amına. Şu biraz kızdırıcı bir söz söyleyeceğim ama biz her sene Galatasaray'ı kaybetmeye mahkumuz. Her sene Galatasaray'ı kaybetmeye mahkumuz. Çünkü her sene biz Galatasaray'a veriyoruz abi. Çünkü oynamıyoruz abi.
Abi Galatasaray normal şartlarda bak önceki sezonlarda tamam Galatasaray çok çok iyi oynadı burada.
Oynamıyoruz. Oynamıyoruz yani.
Ama Galatasaray bugün hakikaten çok berbat oynuyor ya.
Lan oğlum diyorum ya en az
Şu berbat Galatasaray'ı yakalamışken gol atamamak, yenememek harbi eşeklik ya.
en az adamlar en az ceza sahasında topla buluştuğu maç ya bu maç.
Ya Galatasaray'ın en kötü olduğu sezon yani şu Kadıköy deplasmanındaki son zamanlara baktığımda en kötüsü ya.
En az diyorum bak en az topla buluştuğu bir maç Galatasaray'ın ceza sahasında topla buluştuğu en az
Ya Fenerbahçe'nin vallahi billahi seksen bir dakika Allah Kur'an'ı evliya çarpsın ne oynadığını ben anlamıyorum ya. Bu takım ne oynuyor abi? Yan top yok, ortadan gelme yok, şut yok, pas yok.
arıyor. Aynı aynı dejavuyu ben yaşadım.
Baksana B K ile En-Nesyri'ye bak, gülüyorlar amına koyayım. O En-Nesyri'nin orucu hala gülüyor bir de arkada ya.
İşte abi lakayt ciddi ciddiyet yok abi.
Aldığı para haram zıkkım olsun ya bu En-Nesyri'nin.
Ciddiyet.
Levent. Orta hazırlığı. Kavisi içeriye doğru gönderiyor. Bir.
Gol! Gol oldu lan! Gol oldu lan! Gol oldu lan! Gol oldu lan! Gol Gol! Kadıköy'de beraberliğe sevinecek kadar bizi düşürdünüz lan. Kadıköy'de beraberliğe sevinecek kadar bizi düşürdünüz be. Gol be! Gol be! Oo! Anam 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 anam. Jhon Duran yine çıktı ortaya Beşiktaş maçındaki gibi. Jhon Duran doksan artı da ortaya çıktı Jhon Duran.
Hayat veren isimdi.
Ananı satayım.
Ve Galatasaray
Of of.
sahne aldı.
Hiç beklemiyordum lan.
İkinci gol.
Hiç beklemiyordum be. Yemin ediyorum var ya, Allah belanızı vermesin sizin. Bu kadar kötü bir Galatasaray'ı gidip de yenemediniz ya. Şurada beraberliğe sevindiriyorsunuz bizi be. Utanmazlar ya.
Mağlup ediyor.
Beraberliğe sevindiriyorsunuz bizi ya. Gol, vallahi gol beklemiyordum. Tam da yenildik diyordum ya. Tam da yenildik diyordum. Allah çarpsın yine Kadıköy'de aynı senaryo diyordum ya.
Erkan Kutlu.
Beraberliğe sevindiriyorsunuz bizi ya. Yemin ediyorum şu beraberliğe seviniyoruz var ya, Allah çarpsın. Ya yok abi, kendi sahanda yeneceksin ya.
Yani bu bize bir boka yaramaz ki.
Yeneceksin yani, bakma gole seviniyoruz falan ama yani bugün çok kötü bir Fenerbahçe vardı Cemo yani. Dejavu yine aynı senaryo diyorduk. Adamlar hatıra fotoğrafı çekecek diyorduk. Bir anda gol geldi ya.
Hadi lan.
Evet arkadaşlar, e, maç bitti. Son dakikada yani doksan artı altıncı dakikada Jhon Duran'ın kafa vuruşuyla Fenerbahçe durumu bir bir yaptı. Ee, yani Kadıköy'de yine aynı senaryo mu diyorduk? Yine dejavu mu diyorduk? Adamlar gelip hatıra fotoğrafı çektiriyorlar yine diyecektik ki bir tane bir tane orta geldi, hiç beklemediğimiz anda gelen bir ortada e, bir bir sonuçlandı maç Jhon Duran'ın golüyle. Ama şunu söylemek istiyorum. E, hakem Yasin Kol'un performansını ben bugün yine beğenmedim. Ama onu da geçtim. Fenerbahçe bugün inanılmaz kötüydü Fenerbahçe. E, En-Nesyri'yle başlamaması gerekiyordu. Yani ceza sahasına bu kadar az giren bir Galatasaray varken Victor Osimhen'in bile bu kadar kötü olduğu bir maçta kusura bakma da bizi beraberliğe sevindirmeyecektin kardeşim. Bizi beraberliğe sevindirmemen gerekiyordu. Sen burada Galatasaray'ı Kadıköy'de yenecektin. Adamlar şimdi Rams Park'ta bizi bekliyor olacak. Gerek yok abi. Puan farkı birde kaldı arkadaşlar. doksan artı son anda beraberliği getirdik. Senin eklemek istediğin bir şey var mı bu konuyla ilgili?
Ben maçla ilgili bir şey konuşmuyorum. Haftanın kazananı Trabzonspor oldu.
Evet, haftanın kazananı Trabzonspor oldu. Ee, kanalımıza abone olup bizlere destek olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Bol bol like istiyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar dostlar.